Emre Hocam, sizin 101 Soruda Kur'an Dini Konularda En Çok Merak Edilen Sorular kitabınızda da şefaat konusuna yer vermişsiniz. Siz neler eklemek istersiniz hocam?
Evet.
Buyurun.
Yani bence çok ekleyecek bir şey yok çünkü Mehmet Hocam gayet güzel anlattı, özetledi. Hem ayetlerden de örnek verdi. Sadece şu söylenebilir. Yani bu gerçekten istismar edilen bir konu. İstismara da çok açık bir konu.
Evet.
Aslında işte demin dediğimiz gibi kader kavramının anlamının, Kur'an'ın kadere yüklediği anlamın saptırılmasında olduğu gibi bu şefaat konusunda da aynı şekilde Kur'an'ın bize tanıttığı, anlattığı şefaatin çok dışında bir anlam yükleniyor. Niye yapılıyor bu veya siz bunu anlattığınız zaman bir kısım insanlar veya çevreler niye itiraz ediyorlar bu konuda? Aslında Peygamberimizle birlikte diğer bir kısım insanların da bu şefaat yetkisine sahip olduğu üzerinde bu kadar ısrarcı olmalarının sebebi bunun üzerinden kendilerinin de birilerine şefaat edebileceği konusunda insanları ikna edebilmek.
Çıkarsal.
Çünkü görüyoruz yani kimi gruplar buna inanıyorlar, bunu alenen de söylüyorlar. Yani işte falanca efendi hazretleri, falanca hoca bu işte kendi grubundakilere o gün diyor mesela şefaat edecek diyor. Yani onun grubunda olanlar diyor mesela kurtulacaklar diyor. Hatta bir kısmı diyor ki hesaba bile çekilmeyecekler diyor mesela. Şimdi bunu anlayabiliyorsunuz yani insanlar etraflarına kitleleri toplamak için, insanları toplamak için ve onları da cennetle müjdeleyerek, o aracılıkla, şefaatle müjdeleyerek kendi etraflarında, halkalarında tutabilmek için bunun üzerinde bu kadar ısrarcı duruyorlar.
Evet.
Ama yani aynı hatayı Hristiyanlar da yapmışlar. Kur'an-ı Kerim'de ehli kitabın yaptığı hatalara dikkat çekiliyor. Ve Müslümanların aslında bu hatalardan ibret almaları için bu ayetler bize bu gerçekleri hatırlatıyor. Dolayısıyla yani hesap günü Allah'ın huzuruna geldiğimiz zaman altından kalkamayacağımız bir hesapla karşılaşmamak için Kur'an ne diyorsa ona uymak, Kur'an'ın ortaya koymuş olduğu o kavramlara Kur'an nasıl bir anlam veriyorsa, onların için nasıl dolduruyorsa onun sınırlarının dışına çıkmamak lazım.
Evet.
Onun sınırlarının dışına çıkan bir kişi Allah'a ve Allah'ın dinine muhalefet etmiş olur. Hani bu hatadan insanların gerçekten korunması ve bu konuda titiz, hassas olmaları gerekir.
Hassas olması lazım.